Saygıdeğer gönül dostları, sayın peygamber sevdalıları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah peygamberini överken Allah ve melekleri onu çok çok salatü selam ederler. Ey iman edenler! Sizler de ona çok çok salatü selam ediniz buyuruyor. O peygamber ki onu Allah övmüştür. Biz gönlümüzün sesini dökmeye çalıştık. Sabrınıza şimdiden teşekkür ediyorum. Seni andım efendim. Rahman ve Rahim olan bir Allah'ın adıyla dönüp duran bu canda seni andım efendim. Ney misali dağlandım bu yüreğin oduyla, düştüm o gül rengine, yandım, yandım efendim. Alemden gelen bir nur kararıp nasıl söner? Şirkle nasıl örülür bir devrin itibarı? Nefsin o gül edası hasletten nasıl döner? Özden nasıl sökülür bir adalet damarı? Yedi kat göğü sarmış goncaların çığlığı. Kan kokan karanlıklar hangi putun isyanı? Dinsin, dursun, durulsun bu umut hıçkırığı. Aleme inen nurun şafkı aldı dört yanı. Kisra'nın temelinde söktü bir bir sütunlar. Söndü ateşkedeler, tarihe düştü külü. Sarsıldı ne şöhretler, dağıldı nice şanlar. Bir sevdanın odunda kurudu Seva gölü.
Sende ihlas, sende ar, sendedir izzet, azim. Bir rahmetle donandı aşkınla dönen alem. Adil sensin, emin sen, sen ey öksüz, ey yetim. Seninle aşka düştü, aşk ile levh-i kalem. Sen kuşandın Hira'da sabır yüklü çileyi, ot bastığın acında bin derdin dermanı var. Sen yardın bir himmetle gökte akan şuleyi, Taif'te şafaklara akseden gül kanı var. Ey gül, o can nurunu kalp gözünle okudun, kavrulan çölde verdin en ağır imtihanı. Takvanın tezgahında bir emanet dokudun, uyardın, müjdeledin, şahit tuttun zamanı. Sen edeple damıttın vefanın son sözünü. Elif elif nakşoldu nabzına inen ferman. Ömrün hüzün yılında hasret saran izini tevhidin nuru ile Miraç'ta buldu cihan. O gönül parmağından kaç ensar suya kandı. Sen damlada bir derya, ummansın sen efendim. Salat eder, selam eder şanına. Devran içinde dönen devransın sen efendim. Asrıma yemin olsun, dost şahit imanına, sen bu gönül yurduna mihmansın sen efendim.
Doktor Rıfat Araz birincilik ödülünü jüri heyetimiz tarafından.